Süleyman Özışık, 17 Aralık'tan bir gün önce bakın neler yaşanmış. Dünkü yazımda 7 Şubat MİT krizinin hiç bilinmeyen birkaç ayrıntısını anlatmıştım. Kimileri yaşananlara inanmamış senaryo demiş. Yahu anlattıkların filmlerde bile olmaz diyenler de var. Onlara göre Adnan Menderes ve dava arkadaşlarının asılması da, Özal'ın zehirlenerek ortadan kaldırılması da, Erbakan'ın postmodern darbeyle, Ecevit'in ekonomik darbeyle koltuktan indirilmesi de birer dizi filmden ibaret zaten. Neyse, dün yazımı yarın da 17 ve 25 Aralık operasyonlarının hiç bilinmeyenlerini anlatacağım diyerek noktalamıştım. Başlayalım o halde. Ama başlamadan bir kez daha söylemekte yarar görüyorum. Bahsini ettiğim bilgi ve belgelerin tamamı devletin elinde var. Yani tapecilerin tapeleri istihbarat birimlerinin elinde ve bunlar yeri ve zamanı gelince ortaya çıkacak. Tarih 16 Aralık 2013. Operasyonun düğmesine basılan ilin emniyet müdürüne bir telefon geliyor. Telefondaki sesin sahibi tanıdık biri. Lafı hiç dolandırmadan tüyler ürperten o sözleri söylüyor. Yarın sabah Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı tarihe karışacak, yargı ve polis gerekli bütün hazırlıkları yaptı, telefonunu kapat ve kaybol git. Duyduklarına inanamıyor müdür. Siz çıldırmışsınız, bunu yapacağımı, bu söylediklerinize izin vereceğimi nasıl düşünürsünüz diyor hiddetle. Karşısındaki kişi oldukça sakin bir şekilde sözlerine devam ediyor. Kızının kimlerle neler yaşadığı bilgisi ve görüntüleri sadece sana gelmedi. O görüntü ve bilgiler bizim elimizde de mevcut. Sen dirensen de bu operasyon yapılacak. Türkiye'de bir devir kapanıyor. O devrin suçlularından biri olarak cezalandırılmak istemiyor. Ve kızın yüzünden insan içine çıkamayacak hale gelmek istemiyorsan bugün mesai saatinden sonra telefonunu kapat ve kaybol git. O konuşmadan 11,5 saat sonra operasyon başlıyor. Bakan çocukları Halkbank Genel Müdürü Rıza Zarrab, Ali Ağaoğlu ve Fatih Belediye Başkanı'nın evleri ardı ardına eş zamanlı operasyonlarla basılıyor. Kabinede operasyondan ilk haberdar olan İçişleri Bakanı Muammer Güler, oğlu Barış Güler'in kendisini arayıp "Baba polisler evi bastı ne yapayım" demesi üzerine hemen İstanbul Emniyet Müdürü'nü arıyor ancak hiçbir telefon numarasından ulaşmayı başaramıyor. O gün İstanbul Emniyet Müdürü'ne 17 saat boyunca hiç kimse ulaşamıyor. Vali Hüseyin Mutlu köşe bucak müdürü arıyor ama o da bir türlü ulaşamıyor. Operasyonun detayları hakkında sabah saatlerinde bilgi sahibi olan Erdoğan operasyona operasyonla cevap veriyor. Müdürü derhal görevden alın. Yarın sabaha kadar görevinin başındaymış gibi bulunsun. Hiçbir şeye müdahil etmeyin. Selami Altınok'u İstanbul'a getirin. Operasyonların devam edeceğini bilen Erdoğan'ın ikinci hamlesi ise operasyonlara çifte denetim getirmek oldu. Bir önceki operasyonu başsavcıdan gizleyerek yapan savcı ve polislerin emniyet müdürü ve başsavcının onayı olmadan yeni bir operasyon yapmasının önüne geçildi. Şimdi diyeceksiniz ki bu operasyonları yaparak Erdoğan'ın nasıl devireceklerdi? Anlatayım.
17 Aralık operasyonunu daha başlamadan 4 bakanla ilgili fezlekeler hazırlanmıştı. Plan şöyle işleyecekti. Fezlekeler jet hızıyla meclise gönderilecek, Erdoğan yolsuzlukla adı anılan bakanları derhal bakanlık görevinden alarak partiden ihraç edecek, meclis de bu bakanların dokunulmazlıklarını kaldıracaktı. Bu bakanlardan bazıları harcandıklarını düşündükleri için tıpkı Erdoğan Bayraktar gibi ben talimatları başbakandan aldım diyecekti. Operasyon bu kez Erdoğan'a uzanacak ve bir fezleke de Erdoğan için meclise gönderilecekti. Madem bakanları harcadın, sen de istifa et diye baskı altına alınan Erdoğan koltuğu bırakmak zorunda kalacaktı. Ancak evdeki hesap çarşıya uymadı. Erdoğan bakanları koruyarak yargının kendisini alaşağı etme girişiminin önüne geçti. İşler sarpa sarınca bu kez 25 Aralık operasyonu için düğmeye basıldı. Muammer Akkaş, Bilal Erdoğan başta olmak üzere pek çok iş adamı hakkında yakalama kararı çıkardı. Operasyon için bütün hazırlıklar tamamlandı. Hatta operasyon başlamadan birkaç saat önce paralel yapıya bağlı gazete ve televizyonlarda Bilal Erdoğan için yakalama kararı çıkartıldı, TCDD Genel Müdürü gözaltına alındı şeklinde haberler yer almaya başladı. Ancak Cumhuriyet Başsavcısı bu operasyona izin vermiyorum diye rest çekince oynanmak istenen oyun deşifre oldu. 25 Aralık gecesi başsavcının kesin emrine rağmen operasyonun devam edeceği bilgisi gelince Bilal Erdoğan özel bir ekip tarafından Erdoğan'ın yanına alındı. 7 Şubat MİT krizinde Hakan Fidan'ı evine operasyon yapmak için gelen paralelci polislere vur emri var, yaklaşan buradan canlı çıkamaz diyerek engel olan özel harekat timleri bir kez daha sahne aldı o gece. Beklendiği gibi oldu. Bir süre sonra Başbakan Erdoğan'ın konutunun etrafı polis kaynamaya başladı. Hedefleri içerideki Bilal Erdoğan'ı almaktı. Ancak karşılarında İçişleri Bakanlığı'ndan gelen Erdoğan'ın konutuna yaklaşan kim olursa olsun vurun talimatını uygulamaya hazır özel harekatçıları bulunca tıpış tıpış geri dönmek zorunda kaldılar. Vay be dediğinizi duyar gibiyim ama bitmedi. Şeytanın aklına gelmeyen oyunu henüz anlatmadım. O gece Erdoğan'ın evini saran polislere bir talimat daha verilmişti. Talimatı alan bazı polislerin meslek hayatıma mal olsa bile bunu yaparım çığlığı emniyet koridorlarında yankılandı. O talimat şöyleydi. Bilal Erdoğan'la beraber terör örgütü PKK ile herhangi bir yasal dayanak olmaksızın pazarlık yapan yaptıran başbakanın koluna kelepçe takarak konutundan çıkarın. Tam bir çıldırmışlık, tam bir akıl tutulması yani. Anlayacağınız Erdoğan'ın bu yapıya taktığı haşhaşi sözü boşuna değil. Süleyman Özışık, internethaber.com.